Gördüm ben de.
Aldım. İnşallah dördü takımdır, geri kalan dördü.
Gerçi.
Adam Türkmüş lan. İsmi Arapça mı?
Suriyeli olabilir.
<laughs> Suriyeli. Bakalım güzel yine geliyorlar. Bakalım. Hangarı al sen istiyorsan, ben hızlı bak.
Hangara gelen olmadı mı?
Yok görmedim.
Hangarın içinde adam var.
Ciddi misin?
Aynen.
Aldım.
Tek mi acaba?
Bakacağım.
İçeride arkadaşı var büyük ihtimalle.
Bitirdim.
Nerede?
Hangar iç. Silahı yok ya. Şöyle ileri hafiften. Bir silah bulmamız gerekiyor. Bende UMP'nin mermisi de azaldı. Neyse biraz mermi buldum. Yakın.
Dışarıda.
Aynen. Şu evde de aşağıda.
Aşağıda gördüm.
Şuradan çıktı. Tamam. Başka nerede adam? Aha uzakta birini gördüm de. Ya buradan boşa sıkarız ya. Evlere girelim, silah milah bakalım. Bomba var. Çok vurdum bu evde, önümdeki evde.
Ne? Tamam. Gördüm. Yukarı çıktı.
Tamam.
Hemen şeyde bekliyor olabilir.
Başka biri aşağıda.
Aşağıda. Geldi. Köşede arkanda.
Çok iyisin. Şeyini al adamın.
Oh 5 sonunda loot'un bir şeye benzedi. Buna baktın mı?
Aynen aynen. Baktım, sen de bak istiyorsun. Belki başka bir şey de var.
Tamam baktım.
Gel şu aşağı tarafta adam vardı. Oraya da gidelim bir bak. Bir gösterelim kendimizi.
Kasma şimdilik düzeldi ya. Bu şey hash
Çok adam olunca DP var burada.
DP yok.
Almıyor musun? Tamam.
Mermisini alırım ama.
Ha, olsun. Ben de lazım değil. Bana de hassasiyet biraz fazla. Gördüm adamı.
Kaçta? Dürbün var mı fazla?
Bayılttım.
Ne? Nerede? Tamam gördüm.
Önümde. Var. Dürbün fazladan vereceğim.
Tamam. Adam yukarıda.
Ben çıkıyorum direkt.
Yukarıda. Çık.
Dur. Çatıda. Yok, çatıda yok.
Çatıda mı diğer ev? Atladı aşağı biri de. Galiba diğer evdi, diğer ev. İçeride içeride. Beni bekle. Biri daha var.
Biri karşı evde.
Karşı evde mi?
Ha, gördüm.
Gördün mü?
Aynen gördüm. Hafiften gösterdi de. Bekle bir bomba sallayacağım.
Tek kişi mi?
Bir bomba sallayacağım. Bir saniye. Öldü. Çok güzeliz be. UMP ile yargı dağıttı. <laughs> Başlığı da çıktı.
Aynen. Şey ya, dürbün lootunda bir şey yoktu fazla ya.
Loot'u iyi miydi onun? Tamam, dürbün sana vereyim. Holo verdim. Şunu...
Holo değil ya. 2, 3, 4.
Ha öyle dürbün yok. Bende de yok o.
Yok mu? Tamam. Holo da iyi.
Yakın ayak sesi. Yakın değil yani çok. Evlerde de uzak. Şu önümüzdeki iki katlı olabilir mi?
Bakalım.
Şuraya bir basalım ya. Zaten burada basan kazanıyor. Şu civarlarda da bir tane adam olması gerekiyor. Seri bir bakalım. Kimse yoksa şeye gidelim ya. Başka yere gidelim. Ha bak ileride biri birbirini öldürmüş.
Arabaya alıp okula gitmeyelim mi?
Aynen okula doğru geçelim. Bir bakayım dedim etrafa, kimse yok herhalde ya. Kaç kill var sende?
1.
İyi.
Sende?
7.
7 mi?
He.
Tamam iyi. Senin alman daha güzel killeri.
Aynen zaten. Bak burada 3-4 kişiyi öldürmüşler, görüyor musun? Çakallı. Bence tur at, tur at. Hiç durma.
İçine girmeyelim mi bunu?
Tur at. Adam varsa maksat nerede olduğunu bilelim. Pusan musan eden oluyor ya. Sıkıntı çıkıyor sonra. Kimse yoksa drop da kovalayabiliriz. Ama burada bir kill.
Burada bir loot var.
Aynen gördüm.
Burada olabilirler.
Kapıları açılmamış buranın ya. Pochinki'ye bir git. Önce bir bakalım Pochinki'de kimse var mı? Ha uçak geçiyor. Uçağı da takip edebiliriz aslında. Tamam sen eve çek, eve çek aynen.
Adam yukarıda.
Gördüm.
Adamı gördün değil mi? O yukarıdaydı.
Gördüm adamı. Çatıdadı. Çatıda bekliyor. Bu evin içinde adam mı var lan? Adam yakın çatıda herhalde.
Bilmiyorum bakayım.
Öldü mü?
Aynen. Ay siktir ya, aşağı düştüm.
Allah aşkına.
O drop yakındı, gördün mü?
Drop şu tarafa bir yere düştü de.
Bak duman. Bak dumanı orada, görmüyor musun? Bak orada.
Orada nerede? Ha gördüm gördüm.
Sağda sağda. Solda pardon, tam sol, bak gördün mü?
Sol. He, gidelim.
Gördün mü?
Aynen gördüm gördüm, oraya gidiyorum. Bakayım gidelim, belki biri vardır. Biri yoksa da alırız drop'u. Güzel bir şeyler çıkar belki. Bir AVM falan.
Aynen. <clears throat> Adam ileride gördüm. Bak. Sen drop'a bak bir.
Almış drop'u ya. Gördüm ben de. 4x olsaydı o ölmüştü yani. Sana yemin ediyorum.
Gel gel ona basalım.
Tamam. Bas. Şurada dur.
Av kalmış.
Tamam güzel. Bizim için.
Evin içine girdi galiba.
Bunlar bizde çatışmıyor herhalde. Çok güzel. Onun kilini çaldık. Bir tane daha biri baygın orada.
Biri aşağıda. Gel gel, tek kişi var. Yukarıdan ben kapının orada. Beni bekle. Bir kişi daha mı var? Hayır, ikisini de aldın mı?
Bilmiyorum ki.
Biri buradaydı sanki.
Onu oradaki baygındı işte. Baygın.
Yok, biri daha var ya. Ama nerede?
Bilmiyorum onu ya. Varsa. Ya ben susturucu atıp pompı da alayım. Aha drop'u bıraktı.
Hı, tam yakınmış.
Güzel. Burada bir yerde evlerden tutarız. Gelen neden ne indiririz.
Sen bir şey dedin, sesin gelmedi bana ya.
Dedim burada bir yerde buradaki evleri de alırız. Şey yaparız.
Aynen.
Gelen neden olursa selam veririz ya. Tamam şu ileride duralım. Hadi bakalım. Pochinki'de biri varsa muhakkak çıkar ya.
Aa, galiba birileri geliyor.
Aynen hafiften bir kastı. İstiyorsan eve geçelim, evde bekleyelim.
Gerek yok. Bayağı iyiydi benden ya.
Ben de çok vurdum ya. Gel eve geçelim, onlar eve geçti ya. Coversızız biz şu an. Alırız biz evden onları ya.
Mavi evdeler değil mi?
Aynen aynen.
Kaç kişilerdi?
Ya 4 yerine bir 6, 4 kişilerdi ya. 4 yerine bir 6 olsaydı bende.
4 olduğuna dua et ya ben.
4 vallahi o da var ya.
Ben de buradan
4x'le zor vuruluyor. 6 ya da 8 efso. Neyse bir baygınları var. Onlar biraz uğraşsınlar. Ben şu 3 katlı geçeyim daha rahat görünür ya.
buradan dürbün bakıyorum bakayım.
Abi dürbün çıksa sana da 4x falan çok güzel olur.
Normalde en çok çıkan şeyler onlar ya. 6-4 çok çıkıyor. Bu sefer hiç çıkmadı.
Rastgele sallıyorum belki.
Bir daha şey olsa rushlayalım ya onlara.
Bir baygında rush. Aynen ya, bunlar kolsuz, kolları tutmuyor yani. 4 kişiler 2 kişiye rushlamıyor. Gidelim ya, arabayla basalım, sıkıntı çıkmaz. Arabayla daha rahat basarız.
Şu kulübe var ya, o mavinin önünde kulübe var.
Aynen.
Tam oraya gideceğim, bombalayalım ya bunları.
Tamam, hallederiz. Ne problema. Bomba var değil mi? Bende var. Daha yeni sıkmaya başladı. Benzin bitecek, benzin bitecek, benzin bitecek. Hah, şurada dur. Çok iyi. Sen çok yedin ama. Sen çok yedin ama. Sen gel bakalım abine.
O arabayı aldım ben.
Oo, çok vurdu dedim, bayılttı. Al beni. Ulan ben gözükmüyorum diye oraya geçtim, gözüküyormuşum ya.
Sıkıntı yok ya.
Gel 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 çabuk gel.
Onlar hangi taraftan sıkıyor? Ben hala görmedim şerefsizleri.
Evde biri birazı da. Evde çatıda var bir tanesi.
O çattaki düştü. Arka arka. Arkada düştü bir tane.
Gel arkaya bas.
Dur bir dakika. Of, 4x buldum bunda. Bak bu arka gene sıkıyor, onlar kaşınıyor.
O arka vallahi kaşınıyor ya. Bunlar başka biri yoksa burada ben o arkaya göstereceğim.
Gördüm, adam hala yerde kaldırmamış. Ha öldü benim. Kilim geldi galiba, kaçtılar onlar.
Aha, nereden sıktın sen? Aa beni tamam gördüm ibne.
Nerede?
Karavanın orada, karavanın orada. Ya bu da beni full yok, görüşü yok da.
Görüş yok değil mi şu an?
Bize bakma.
Ben şu an onu öldürürüm de.
Bekle bekle, o kaşınıyor kaşınıyor. Ah ne oldu, ne oldu oğlum, ne oldu ya? Hepsi buydu, hepsi buydu. Yani beni düşürdün, eline ne geçti?
Gel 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 gidelim.
Dur şey basayım, can basayım.
Garajda.
Bekle beni.
Benim.
Nerede?
Önümde bir takım. Önümdeki. Aldım ikisini de.
Öldü mü ikisi de?
Aynen ikisini de aldım.
Helal olsun. Kaç kişi? 7 kişi kalmış. 4, 5, 5, 2. He. 5 kişi var bizim dışımızda. İnşallah 4'ü takımdır ya. Aha gördüm birini.
Gördüm ben de.
Aldım. İnşallah 4'ü takımdır, geri kalan 4'ü.
Gerçekten.
Alan Türkmüş lan. İsmi Arapça mı?
Suriyeli olabilir.
<laughs> Suriyeli olabilir bak. <laughs> O mantıklı.
Nerede ama bunlar?
Şu tarafa bak. Şu tarafta araba durmuş, orada olabilirler mi acaba?
Ya da arkadan daha yeni alana geliyor da olabilirler.
Aha oradalar, orada dediğim yerdeler.
O açıktayız, çok açıktayız.
Vurdum bir tane, vurdum bir tane. Dikkat et. Bize bakıyor. Johnson çok iyi.
Buradan oraya <laughs> 4x spray yaptım, gidelim. Ha gerçi alan onlarda değil. Gel gel şu buraya doğru gidelim.
Tamam sen şeyi al, drop al. Sen 3'ten.
Ben bir yelek tazeleyeceğim.
Yeleğin az mı?
Aynen. Senin şeyse alabilirsin.
Sen al.
Senin kaç?
Ne yelek 3. 4 kişilerse onlar buraya basacak zaten. Bize basacaklar büyük ihtimalle.
Ha gördüm birini daha. Yok taşmış. Gördün mü?
Ya yatıyor adam ya. Fazla iyi sprey atamadım. Keşke hiç sprey de atmasaydım ya. Tamam. Şurada.
Altı var mı sende?
Şurada. 6 şeyde taklı 4'te. Bitir onu, bitir onu, bitir onu. Vurdum bir tane karla. Bir tane vur, ölecek. Aha vurdu.
Lan öl artık.
Ölümsüz diyor ha. Tamam bir tane eksildiler 4 kişilerse bile. Orada bir kişi daha vardı o ağacın arkasında. Yani o ağacın arkasındaki ağacın.
Aynen orada en az biri daha var çünkü ben orada farklı birini daha düşürmüştüm.
Aa bak. Sis de atmış oraya. Sis de atmış. Araba araba. Arabayla geldiler. Alana girecekler.
Oo gelsinler artık.
Gördüm.
Nerede? Ha gördüm. Bas bas onlara. İnşallah hepsidir onların ya.
Geliyor, yakın geçecek. Ya şimdi 2 kişi daha mı arayacağız?
Ha demek <clears throat> 2 2 2 2 kalmışız. Onlar da bu aşağı evlerde, ben sana söyleyeyim. Tabii mantarda bile olabilirler.
Olur mu olur ya. Bazıları var birincilik için pusuya diye şey yapıyor ya.
Sende kaç kil var?
He? Bende 12 kill var ya.
Kaç?
Fazla çıkaramadık. Rozhok'tan 17 kill'le çıktım. Sonra adam bulamadık ki.
12 mi?
He.
Bende kaç var?
Kaç?
8 20 kill.
Oo iyi lan. Fena değil. 22 kill.
2 daha 22 kill.
22 kill.
Ha tamam onlara takım değil, Allah kahretsin.
Takım takım. İkisi de orada.
Alsana mı?
İkisi de işaretlediğim yerde.
İkisi de alan mantardalar mı? Alan dışılar mı? Hı, o arabayı alıyor. Ben o arabayı alıyorum.
Aha! AVM var.
O AVM varmış. Bana gele ben hiç bilmiyordum AVM. Bana gelebilir misin hemen?
Cover'da mısın?
Aynen. O uzaksın bana bayağı.
Geleceğim geleceğim.
Arabayla koşacaklar galiba, arabaya binecekler. Aynen arabaya binip geliyorlar.
Şu şekil çok cover'dayım, gelebilirsin.
Geleceğim geleceğim. Alana gittiler onlar direkt. Can bassan seri bir şekilde.
Şu kiti bastım mı biter olay. Tamam. Hemen üstümüzdeler, üstümüzde. Ben böyle gidiyorum. Sen oradan bak.
Bomba attım kaçtı ya. Tam bomba gidiyordu onun kafasına. Keşke direkt bırakmasaydım. Bekle bekle, burada bekle. Onlar yatıyor ama ya. Biz onları şeyde.
Bu bomba yakın geldi.
Alan bizde. <clears throat>
Onlara ya gördüm.
Ağacın arkasında mı?
Yok. Tepenin orada. Görmen lazım şu an.
Can bas sen. Can bas seri.
Bu başka yerde de. Ha gördüm birini. Biri ağacın orada. Buradan gelecekler galiba.
Yapma be.
Aa, ağacın orada, ağacın orada. Diğer de geliyor.
İşte bu.
Süper.
İşte bu. Siz kime şekil yaptınız?
Süper.
İki kişi basıp beni mi alın?
Beni kaldır, beni kaldır. 22 olması lazım.
22 kill. Fena değil.
Premiumbeat.com.
Move with the rhythm, shake it up, stop when the clock hits 13. You've been working, but you're flirting with the weekend. You can freak out.